Karnım acıktı. Siz esirlerinize böyle mi davranıyorsunuz?
Böyle davranmayız. Yareli, ellerini çöz. Ona yemek ver Aydın Reis. Bize emanet. Sultanımızla görüşmeye gittiğimizde bizimle birlikte gelecek. Ona tuzağa düştüğümüzü söylersin değil mi?
Söylerim.
Nereden çıktı bu adam? Bütün planlarımızı alt üst etti. Barbaros'u ateşe attık ama ateşten çıkmayı başardı. İşimizi yarım bırakmamalıyız Luna.
Ne yapacaksın?
Yapmam gerekeni yapacağım. Öldüreceğim.
Kafamı kurcalayan bir şey var.
Söyle evlat.
Luna'yı kaçıranlarla beni tuzağa düşürenler aynı kişiler.
Luna'yı Töton şövalyeleri kaçırdı.
Sizi de zindana attılar. Ama her ne hikmetse herkes kurtuldu ve hepimiz bu gemide buluştuk. Siz tamam. Lakin bu Luzatto denen adam kim?
Şimdi reis, daha evvelden bir hal oldu da ben vakit bulup da sana anlatamadım. Şimdi bizi yakalayan adamlar şövalyeydi. Eyvallah. Ama bu Luzatto bizi kurtarmaya geldiğinde zindanda gözüme bir şey ilişti be. Yerdeki ölü askerlerde Osmanlı kılıçları vardı.
Ee, ne demek istersin?
Bir şey demek istemem derviş baba. Yalnızca gördüğümü söylerim.
Bu Luzatto sizi oyuna getirmiş olmasın?
Yok reis. Adam geldi kurtardı bizi.
Sonra da peşinden buralara kadar sürükledi. Bence her ne başımıza geldiyse arkasında bu Luzatto var.
Luzatto'dan düşman çıkmaz. Hem adam bizi tuzağa çekmek isteseydi zaten zindanda kellemizi alırdı.
Sen Osmanlı kılıçları gördüğünü söylersin öyle mi?
Ha, evet.
Yani bu iş devletimizin işi öyle mi?
Yani şimdi siz şüphe ediyorsunuz işte bu da benim şüphem.
Söylemeyecek misin?
Neyi?
Gittiğin zatın sana neler anlattığını bana anlatmayacak mısın?
Ne söyledi bilir misin? Allah'ın bazı dostları vardır dedi. Allah'ın ona dost olduğunu bilmezler. Lakin evliyalardandır.
Bunu benim için mi söyledin?
Etrafımda bu söze yaraşır yegane insan sensin.
Allah, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sancağı altında toplanmayı nasip etsin. Beşiktaşlı Yahya Efendi benim ahiret kardeşimdir. Hüsnü zan etmiş. Allah ondan razı olsun. Lakin sen hala ne dediğini bana anlatmadın.
Payitahtta hain bir paşa Osmanlı toplarını el altından satarmış. Devletin içine sızmışlar.
Sen de bu şer ittifakını dağıtmaya gidiyorsun.
Başımıza bu fena hal gelmeseydi öyleydi.
Sen Yahya Efendi'nin halkasına dahil olmuşsun. Bundan gayrı bütün şer ittifaklarını dağıtırsın Allah'ın izniyle. Lakin daha büyük meselemiz var. Kutsal ittifakı kurmaya çalışıyorlar. Fransızlar tek engel.
İsabet ettin. Allah'ın izniyle payitahta gidip hain paşayı bulup planları başına yıkacağım.